Sence iklimde bir değişiklik var mı?
Ya iklimde kesinlikle bir değişiklik var. Bunu dışarıya çıktığımızda da gözlemleyebiliyoruz. Hava olaylarına baktığımız zaman, sıcaklık derecelerine baktığımız zaman bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Biliyorsun ki Kasım ayı, bu geçtiğimiz Kasım ayı en sıcak Kasım ayı olarak da ilan edildi. Böyle bir şey de var. Şu an mesela kış mevsimindeyiz ama kış dediğimizde aklımıza gelen şartlara uygun bir mevsim iklimi göremiyoruz. Yani yağış olurdu, bir soğukluk olurdu ama sanki hala böyle bir sıcak havalardan yeni çıkıyormuşuz gibi bir durum söz konusu. Yani dediğim gibi bunlardan dolayı kesinlikle bir iklimlerde bir değişiklik, kaymalar, farklı yeni sanki iklim şekilleri oluşmuş gibi bir hissiyata uyanıyorum ben.
Ve sence iklim değişiyorsa bu insan kaynaklı mıdır?
Tabii insan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Hani doğa hiçbir şekilde kendine zarar veremez. Verse bile hani bir şekilde kendi kendini telafi edebilir. Hani yeniden bir döngüsü vardır. Ama biz insanlar o halkalara, o işleyişe çok fazla müdahale ediyoruz. İşte ağaçları kesiyoruz, su kaynaklarını bilinçsizce kullanıyoruz. Her gördüğümüz alana yapılaşmamız var. Biz müdahale ettiğimiz için iklim yani bizden dolayı iklim de bozuluyor.
Türkiye'de insan faaliyetlerinin iklim değişikliğine nasıl neden olduğunun bilinmemesinin kaynakları nelerdir?
Yani ülkemizde pek iklim üzerine, iklim değişiklikleri üzerine bir çalışma ben göremedim. Hiçbir şekilde de rastlayamıyoruz. Ve insanımız da sanki bunu pek de önemseyemiyormuş gibi bundan dolayı da. Hani biraz daha bunlara yönelik çalışmalar yapılsa, insanları bilinçlendirmeye çalışsa bu sorunlar ortada kalkar ama dediğim gibi kimse ilgilenmiyor, kimse çalışma yapmıyor. Bundan dolayı kimse bilmiyor. Yani kaynakların olması ne olabilir? Dediğim gibi bilinçsizlik. Kesinlikle bilinçlendirilmiyor halkımız. Bundan dolayı diye düşünüyorum.
İklimde değişiklik var mı? İklim değişiyorsa bu insan kaynaklı mıdır?
İklimde değişiklik var maalesef, üzülerek söylüyorum. Ve evet, bunun en büyük sorumluları biz insanlarız. Teknoloji geliştikçe yaşam koşulları, yaşam kalitesini de eklersek eğer, hani, teknolojiyi daha fazla kullanmaya çalışarak, insan kaynaklı.
Peki Türkiye'de insan faaliyetlerinin iklim değişikliğine nasıl neden olduğunun bilinmemesinin kaynakları sence nelerdir?
Ben her şeyin merakla başladığını düşünüyorum. Öncelikle merak edilmesi gerekir ki konunun el atılsın, farkındalık yaratılsın. Sonraki etmenler de yaşam koşulları olabilir.
Aktivizm problemi olabilir. Yeteri bilinçlilik olmamış olabilir.
Merhaba Merve.
Sence iklim değişiklik var mı? Eğer değişiklik var diyorsan bu insan kaynaklı mı?
Hı hı.
Türkiye'de insan faaliyetlerinin iklim değişikliğine nasıl, neden etki olduğunu bilinmemesinin kaynakları neler olabilir?
Şeyden başlayayım ilk önce, iklim değişikliği var mı ve insan kaynaklı mı sorusundan. Bence var. Şu an biz Aralık ayındayız ve ben bir saatliğine bugün dışarı çıkma fırsatı buldum. Orada gördüğüm şey sanki sonbaharın sonunu yaşıyormuşuz hissiyatıydı. Hiç Aralık gibi değil. Ve bunu birkaç senedir aslında gözlemliyorum. Son yıllarda çok fazla yaşanması gereken mevsimlerin yer değiştirdiğini, hatta bazılarının özellikle kışın hiç gelmediğini görmeye başladık. Bu da işte iklim değişikliğinin ayak sesleri başladığının göstergesi benim için. Bu insan eliyle mi oldu? Bence kesinlikle insan eliyle oldu. Kullanılan işte malzemeler olsun, insanların çöplerini ayrıştırmamasından tut da kullandıkları deodorantlara, işte yapılan birçok işlemin aslında tek başına insanın kişisel olarak ya da özelde yaptığı şeyler değil de totalde yapılan, sanayide yapılan, tarımda yapılan vesaire vesaire gibi şeyler, yapılan herhangi bir şey iklim değişikliğine bir damla atarak bugünkü bu çığ oluşturup aslında artık iklim değişikliğinin büyük adımlar atmasına yardımcı oldu. Sebep oldu daha doğrusu negatif anlamda.
Hı hı.
Farkında olunmamasının anlamı henüz çok yıpratıcı, vurucu, kıtlık gibi, yokluk gibi, işte bir şeylerden mahrum kalma gibi şeyleri henüz çok fazlasıyla yaşayamadık, yaşamadık. Umarım da yaşamayız. Bir an önce bilinçlenip buna dur deriz. Onları yaşayamamamızdan dolayı bence bir farkındalık yok maalesef ki ülkemizde.
İklim değişiyorsa bu insan kaynaklı mıdır?
Tabii ki insan kaynaklı. Zaten iklim için çoğu bilim insanları antroposentrik bir etki taşıdığını ileri sürüyorlar. Bu da zaten insan kaynaklı olduğunun belirtisidir. Yani karbon emisyonlarının çok fazla payı var bu konuda. Biliyoruz ki zaten iklimle ilgili olarak şu anda fosil yakıtlar birinci planda. Ve bunun da ilk olarak ilk etkisi zaten kömür. Ve şu an ülkelerde çok sıklıkla bu kullanılıyor ki gerçi yani yapılan çalışmalar şu an gösteriyor ki bu fosil yakıtlar şu anda özellikle Taraflar Konferansı ile, yani her yıl düzenlenen Taraflar Konferansı ile bu kömür azaltılmaya çalışıyor. Fosil yakıt etkisi azaltılmaya çalışıyor. Bu ne derece etkili? Çok mu etkili? 2 derecede sabitlemek mümkün mü? Bu tabii farklı bir konu. Şu an bununla ilgili olarak yasa koyucular tarafından tam belirgin bir yani bağdaştırıcı bir etki olduğu çok ön planda değil açıkçası. O yüzden şu an bu tamamen yasa koyucularla ilgili olan bir durum. Çünkü iklim tamamıyla yani devletlerin gelişmişlik düzeyleriyle de bağlantılı olan bir durum olduğu için dolayısıyla bu karbon emisyonlarını belli bir sınırda tutabilmek, yani bu gelişmişlik düzeyini de etkilediği için bunu bir şekilde sabitlemek gerektiği düşünülüyor.
Bu da devletlerin diğer devletlerle olan rekabetini ortaya çıkarttığı için yani tamamen iktidarların kendi çıkarlarına yönelik olarak yapmış olduğu bir takım eylemler ortaya çıkıyor. Yani bu çok da yasa koyucuların dolayısıyla bu konuda ortak bir paydada bulunduğu bir durum değil.
Sence Türkiye'de insan faaliyetlerinin iklim değişikliğine nasıl neden olduğunun bilinmemesinin kaynakları nedir?
Şöyle, şimdi Türkiye'de zaten bu konuyla ilgili olarak çok ön plana çıkmış isimler yok. Bir Ömer Madra var, bir Ümit Şahin var. Bu konuda Açık Radyo'da yayınlar yapıyorlar. Ve bunlar da yani çok kitlesel düzeye evrilmiş olarak gündemde vuku bulmuyor açıkçası. Bu da duyarsızlaşmaya neden oluyor ya da yani bir takım birilerinin bu etkileri diğerlerinin üzerine attığını, ki Türkiye'de zaten genellikle bu biraz dini değerlerin ön plana çıkmış olduğu bir coğrafi bir konum olduğu için daha çok Allah'tan geldiğine inanılıyor. Yani bu iklimle ilgili özellikle yani belli bir yaş sınırını aşmış insanlarda hava olayları Allah'la bağdaştırılıyor ve dini değerler daha çok ön plana çıkıyor. Bununla ilgili bir bilimsizlik söz konusu açıkçası.
Sence iklimde değişiklik var mı? İklim değişiyorsa bu insan kaynaklı mıdır?
Bence iklimde değişiklik var. Hatta bu tüm dünyada var. Şöyle, aslında gittikçe mesela fosil yakıt kullanımı, arazi değişiklikleri, keza başka atıkları daha çok doğaya karıştırma. Ya bunlar hepsi atmosferi etkileyen iklim değişiklikleri olayıdır aslında. Tüm dünya genelinde aslında var. Ya bu iklim değişikliğini etkiliyor oldukça bu durumlar. Aynı zamanda insan da tabii etkiliyor. Çünkü sonuçta bunları aslında insan yol açıyor. O fosil yakıtlar olsun, zararlı etmenler olsun. Hepsine insan aslında ortam hazırlıyor. Aslında bunlar hani insan da burada aslında iyi bir faktör olabilirse, araya girebilirse aslında daha yararlı, daha iklim değişikliğini daha olumlu bir şekilde dönüştürebilir.
Peki sence insanlar bu faaliyetlerinin farkında mı iklim değişikliğine neden olduğunu?
Bence farkında değil. Yani çoğunluk farkında değil. Ya bunlar için aslında adım atılmalı. Daha somut adımlar olmalı. Tabii evrensel bir şekilde. Yani ben atılacağını düşünüyorum. Çünkü artık gittikçe gerçekten artık o noktaya gidiyoruz sanki hani bütün dünya olarak hani o noktaya ulaşmamak için bence atılacağını düşünüyorum artık. Gerekli. Daha somut bir şekilde.
Sence iklim değişikliği var mıdır? Eğer iklim değişikliği var diyorsan bu insan kaynaklı mıdır? Türkiye'de insan faaliyetlerinin iklim değişikliğine nasıl ve neden olduğunun bilinmemesinin kaynakları nelerdir?
Yani aslında iklim değişikliği tabii ki bence var. Çünkü sanayi devrimiyle başlayan bu süreçte aslında tabii ki bu insan kaynaklı bir etkisi oluyor. Çünkü yapılan her makineleşme faaliyeti, insanların doğal kaynakları sanki sonsuzmuş gibi kullanması iklim değişikliklerini maalesef beraberinde getirdi.
Yani temelde bence bu iki sorun var. Yani birincisi insanların bilinçsizce kaynak kullanımı, ikincisi doğaya nasıl kullandığımız atıkları geri dönüştürürüzden çok doğaya nasıl bırakırız ve onlardan nasıl daha çabuk kurtuluruz düşüncesinden ötürü insan kaynaklı bir iklim değişikliğinin olduğunu düşünüyorum. Bu da tabii ki bütün dünyayı etkiliyor maalesef.
Hı hı.
Özellikle hava koşullarını, ozon tabakasının delinmesini, hızlanmasını, küresel ısınmayı çokça etkileyen bir şey ki zaten şu anda içinde bulunduğumuz mevsimsel duruma da bakacak olursak Aralık ayında havanın kimi zaman günlük güneşlik olması aslında bunun ne kadar tehlikeli bir boyutta olduğunu da açıklıyor bence.
Tamam.
Sence iklimde değişiklik var mı?
İklimde bir değişiklik kesinlikle var. Zaten olması da doğal döngüden kaynaklı da bir şey birazcık aslında. Çünkü şöyle bir şey, zaten dünyanın da aslında bir yaşamı var. Ve işte bu yaşamda bir şeyler oluyor. Sadece biz bunu daha hızlandırıyoruz insanlar olarak. Tabii ki tüm canlıların etkisi oluyor ama en çok insanların etkisi oluyor. Ama kendi adıma düşünecek olursam da çocukluğumla şu an yaşadığım iklim arasında bile gözle görülür bir fark görüyorum. Bu da aslında o değişikliğin hızını gösteriyor bize.
Evet. Peki iklim değişiyorsa bu insan kaynaklı mıdır sence?
Yani aslında insan kaynaklıdır. Aslında iklim değişiyorsa dünya üzerinde olan, dünyaya etki eden her şeyden kaynaklanıyor bu. Ama en çok insanlardan dolayı bir şeyler oluyor. Çünkü en gelişmiş olanlar da biziz baktığın zaman.
Evet.
Ve en büyük etkiyi de biz bırakıyoruz.
Türkiye'de insan faaliyetlerinin iklim değişikliğine nasıl neden olduğunun bilinmemesinin kaynakları nelerdir?
Türkiye'de bilinmemesi şöyle. Aslında Türkiye'de bu görmezden gelinen bir durum. Nasıl görmezden geliniyor? Belki biraz bundan bahsedebilirim. Bir belgesel izlemiştim. Orada şey diyordu işte, devlet adamı ve politikacılar arasında bir fark vardır. Eskiden devlet adamları olurdu. Şu anda politikacılar var. Ve bu politikacılar ne yapıyor? Kendi dönemini düşünüyor. Yani iklim değişikliği, işte bu küresel ısınmalar vesaireler aslında uzun süreli, uzun süreçleri olan çalışmaları gerektiriyor ama politikacı şu zihniyetle iş yapıyor. Benim devrimde sorun çıkmasın sorun değil. Aslında Covid gibi mesela. Önceden haberi geliyor ama herkes bana vurmaz, bana vurmaz diyor. Ama bir şekilde vuruyor. İklim de o şekilde. Yani Göz ardı edilen bir şeyler var ve bu aslında yapılan çalışmalarla da ilgili. Yani halk tabii ki bilinçli olmalı, bir şeyler yapmalı ama halkın yapabileceği şey binde bir. Bunun nasıl uğraşması gereken kişiler işte daha büyük mecralar, devletler vesaireler.
İklimde değişiklik var mı? İklim değişiyorsa bu insan kaynaklı mıdır?
Bence var iklimde değişiklik. Örneğin şu an Aralık ayındayız. Yani kar bile yağması gerekiyor olabilir. Ama ben pencereden dışarı baktığımda hala yaprakları yeşil olan ağaçlar var. Yapraklar dökülmemiş daha. Ve yani %90 oranlı bence insan kaynaklı. Bizle alakalı bir şey bunlar.
Tamam. Peki, Türkiye'de insan faaliyetlerinin iklim değişikliğine nasıl neden olduğunun bilinmemesinin kaynakları nelerdir sence?
Yani genelleme yapacağım tabii ki ama eğitimsizlik, toplum bilincinin oluşturulamaması, medyanın desteğinin eksik olması, geniş kitlelere ulaşamamak olabilir.